Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Ben can yoldaşım, arkadaşım, kaderimdir. Ben nerede yanlış yaptım? Bitti dünyam, ziyan oldum ziyan. Ah bir anlatsam. Nerede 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 ben nerede yanlış yaptım? Nerede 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 ben nerede yanlış yaptım? Bitti dünyam, ziyan oldum ziyan. Ah bir anlatsan. Nerede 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 ben nerede yanlış yaptım? Nerede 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 ben nerede yanlış yaptım? Ya niye bu kadar geç gelir oğlum ya, arkadan gelir. Ananı sikeyim. Uzat lan!
Mighty power. Olympus. Legacy.
Arkadaşlar, beyler bayanlar, dur bakayım.
Ascend.
Bitti dünya, ziyan oldum ziyan. Ah bir anlasam. Nerede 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 ben nerede yanlış yaptım? Nerede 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 ben nerede
Legacy.
Bu, bu hesaptan değil de diğer hesaptan mı yapsaydım acaba yayını ha? Bu hesapta daha ilk defa yapıyorum. Bence hiç yapmayayım mesela.
Power.
Direkt bir çıkın diğer hesaba gireyim. Değil mi? Buradayım buradayım direkt diğer hesaba geçeyim.
Olympus.